Şimdi de üslü sayılarla karşınızdayız. Üslü sayıların ne işe yaradığını siz bir göz atarken biz de hemen söyleyelim. Hani çok yüksek veya çok düşük sayıları ifade etmek için bunları kullanıyoruz diyoruz ya. İlla çok yüksek ya da çok küçük sayılar olmak zorunda değil. 3 üzeri 2, 2 üzeri 3 gibi basit sayılar için de kullandığımız oluyor bunları. Üslü sayıların bazı özellikleri ve kullanım ne diyelim? Kullanım şekli var mı diyelim.
Evet.
Bunlara yavaş yavaş başlayalım o zaman. İlk kağıdımızı gönderelim.
Giriş yapalım.
Bismillah diyelim.
Ben alayım.
Şimdi bir taban ve üst kavramı dediğimiz bir olay var bir kere.
Bu işi iyi yapıyorum.
Buradaki A sayısına taban, N sayısına ise üst diyoruz. Mantık. N tane A'yı yan yana yazacaksınız ve çarpacaksınız. Bu çarpım A üzeri N'i ifade ediyor. Burada 3 üzeri 4 diye bir örnek vermişiz. Nedir 3 üzeri 4? Renkli bir kalem alalım, kırmızı. 4 tane 3'ü yan yana yaz ve çarp demek değil mi?
Yan yana.
Çarpalım mı?
Aynen öyle çarpalım.
3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 27 kere 3 81.
81.
Hemen söyleyelim. Yaptığınız birinci hata 3 kere 4 12 diyorsunuz. Öyle bir şey demeyeceksiniz. <clears throat> İkinci hata 4 çarpı 4 çarpı 4 diyorsunuz. Yani üstü 3 sefer yazıyorsunuz. Böyle bir şey demeyeceksiniz. Bunu hallettik. Geliyoruz. Eksi 3 üzeri 3 nedir?
Yok böyle bir dünya. Yan yana 3 tane eksi 3'ü yaz çarp.
Hemen yazıp çarpalım. Bakalım sonuç kaç çıkıyor? Eksi 27. Peki eksi 3 üzeri 3 nedir?
Eksi bir kenarda dursun. 3'ü yan yana yaz çarp.
Yani 3 diyor ki ben şu 3'ün üzerindeyim. Eksinin üzerinde değilim. O eksiyi bir sefer yaz beklet. 3'ten 3 tane yaz ve çarp. Sonuç yine eksi 27, o zaman o kadar da önemli değil. Ha 3 parantezin dışında ha içinde.
Ama tek olduğu için olabilir.
Üstü kuvveti tek olduğu için o kadar önemli değil. Ancak kuvvet çift olsaydı. Dikkat edin. Eksi 3'ün ikinci kuvveti demek 2 tane eksi 3'ü yan yana yaz ve çarp demektir. Sonuç artı 9. Ancak bu şekilde verilseydi eksi 3 çarpı 3'ten dolayı sonuç eksi 9 olacaktı. Bu kuvvet rasyonel bir sayının üzerinde olsa da bir şey değişmez. 3 bölü 4'ün ikinci kuvveti mi? 2 tane 3 bölü 4'ü yan yana yaz ve çarp, sonuç kaç olacaktır?
Yan çarp.
9 bölü 16. O yüzden o sizi korkutmasın. Burada bazı özel ifadeler vermişiz. Örneğin herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti kaçtır?
1'dir.
1'dir. Herhangi bir sayının diyoruz ama bir hata yapıyoruz aslında. Birazdan açıklayacağız.
0
Birazdan açıklayacağız onu. 1 üzeri 13. 13 tane 1'i yan yana yaz ve çarp demektir. 13 tane 1'i yan yana yazıp çarptığınızda sonucu kaç bulacaksınız? 1 bulacaksınız. Eksi 1'in 7. kuvveti. Eksi 1'in 7. kuvveti eksi 1 çarpı eksi 1 çarpı nokta nokta 7 tane eksi 1 demektir. Tek sayıda olduğu için sonuç eksi 1. Eğer 10 tane olsaydı sonuç ne olacaktı? Artı 1 olacaktı. Her iki tane eksinin çarpımı artı olduğundan dolayı sıfırın karesi, ama genellikle yaptığınız hata sıfırın karesine 1 diyorsunuz ki olmamalı.
0.
Sıfırın karesi 0 çarpı 0'dır. Dolayısıyla sıfırın bütün kuvvetleri sıfırdır.
Burada bir soru işareti var.
Ama Sıfırın sıfırıncı kuvveti nedir?
Geldik buraya.
Tanımsızdır. Yani o kadar bilim adamı bir araya gelmiş.
Evet.
3 üzeri 50, 5 üzeri 20 hepsini bulmuşuz ama 0 üzeri 0'ı bu hepsini bulmuşuz derken sanki ben de bilim adamıymışım gibi.
Derken <laughs> tam ben onu diyecektim.
Hepsini bulmuşlar ama 0 üssü 0'ı ne yazık ki bulamamışlar. Bu onların ayıbıdır diyoruz, biz geçiyoruz.
Alayım ben.
Şimdi üslü sayıları kullanırken bazı özellikler var. Bu özellikleri de bilmek zorundayız.
Yönetmen bir şey yazdı orada.
Yönetmenimiz diyor ki formülleri öğretince bütün öğrenci bu soruları çözebilir mi? Hemen açıklayalım. Formülleri öğrenmek sadece matematiğin ilk adımıdır sevgili yönetmenim. Yani bir sözlükte İngilizce kelimeleri okuyarak İngilizce öğrenebilir misiniz? Öğrenemezsiniz. Ne yapmanız gerekiyor? Bunları uygulamanız gerekiyor. Ancak ilk adımı burada öğreteceğiz. Ondan sonra sorularla bunu pekiştireceğiz. Anlaştık? Anlaştık. Peki. İlk özelliğimiz a üzeri x çarpı a üzeri y eşittir a üzeri x artı y. Öğrenci deyişiyle tabanlar aynı olan ifadeler çarpıldığında üstler toplanır. Örnekle gösterelim bunu. 3 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 4 nedir?
Açalım mı yoksa direkt toplayalım mı?
Açalım. 3 üzeri 2, 2 tane 3'ün çarpımı demektir.
Görsünler.
3 üzeri 4 de 4 tane 3. 1, 2, 3, 4. Kaç tane oldu? 6 tane. 3 üzeri 6 olacaktır. Şimdi bu formülü öğrenci öğrendi ya.
Evet.
Uygulama noktasına gelince hep tersten soruyorlar değil mi?
Tersten düşünemiyor.
Yani sorular, biz formülü bu şekilde veriyoruz öğrenciye ancak genellikle tersten soruluyor.
Evet.
Mesela 2 üzeri n çarpı 2 üzeri 3'ün 2 üzeri n artı 3 olduğunu biliyor öğrenci.
Görüyor bunu.
Burada bir sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Fakat soru şöyle verilirse 2 üzeri n artı 1, bazen bunu 2 üzeri n çarpı 2 üzeri 1 diye açmanız gerekiyor ki işte burada sıkıntı yaşıyorsunuz. Bunu tabanları eşitse üstler toplanır.
Sıkıntı yok.
Biliyoruz. Aynı şekilde ortak bir tabanda verilmişse 2 üzeri n artı 1 bu 2 üzeri n çarpı 2 üzeri 1 olarak yazılabilir. Bunu yapabilirsiniz. Hatta ve hatta atıyorum 5 üzeri 7. Sizler bunu 5 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 3 şeklinde de yazabilirsiniz. Soruda nasıl kullanmanız gerekiyorsa öyle düşüneceksiniz. Ve gelelim a üzeri x bölü a üzeri y'ye. Yani tabanları aynı, bunlar bölünecek. O zaman üstler çıkartılıyor diyelim.
Ne yapıyoruz? Çıkartılıyor.
Mesela 3 üzeri 4, 3 üzeri 2'de gösterelim gene. Neden çıkartıldığını da açıklayalım burada. Bakınız 3 üzeri 4 nedir?
Evet, açıklayalım, açalım.
1, 2, 3, 4. 4 tane 3 yaz. Aşağıya da 2 tane 3 yaz. Buradaki 2 tanesi buradaki 2 tanesiyle sadeleşecek.
Geriye 2 tane kaldı.
Dolayısıyla 3'lerden 2 tanesini göndereceksin diyor. O zaman burası da ne olacak? 3 üzeri 2 olacak. Bu da gene şu şekilde verildiğinde ifade 3 üzeri n eksi 2 diye verilirse atıyorum. Siz bunu şöyle yazmalısınız. 3 üzeri n bölü 3'ün karesi.
3'ün karesi.
3 üzeri 2 olarak yazabilmelisiniz. Bunu gönderelim. Bu iki özellik sanırım oturmuştur.
Çok işlerine yarayacaktır.
Evet, ben hemen hafif bir renk değişikliğine gidiyorum. Yeşil mi güzel olur? Yeşil güzel olur.
Renk yok olunca değil mi?
A üzeri x çarpı b üzeri x. Bu sefer Üstler aynı, tabanlar farklı.
Farklı.
O zaman tabanları ortak bir çarpan alıp ortak üst altında ne yapabiliyorsunuz? Yazabiliyorsunuz. Örneklendirecek olursak 2 üzeri 5, 5 üzeri 5. Üstleri ortak. O zaman bu 2 çarpı 5 üzeri 5 yani 10 üzeri 5 haline gelebilir. Burada da dikkat etmeniz gereken bir şey var. Gene genellikle tam tersinden soruluyor.
Tersini düşünemiyorlar.
Örneğin şöyle geliyor karşınıza 6 üzeri x. Ne yapacağım şimdi diye düşünüyorsunuz. Yapmanız gereken şey şu. 6 nedir?
2 ile 3'ün çarpımıdır.
Üzerine x'i yazacaksınız. Burada şu üst dağılıyor değil mi? Yani 2 üzeri x çarpı 3 üzeri x olarak dağıtabilirsiniz bunu.
Evet.
Aklınızdan çıkarmıyorsunuz. Hatta ve hatta şunu da söyleyebiliriz. Mesela şöyle bir ifadeyle mi karşılaştınız? 2 üzeri 3, 5 üzeri 2.
Üzeri
Üzerinde x var. Bunu siz x'i sanki içeriye dağıtıyormuş gibi, dağılma özelliği varmış gibi 2 üzeri 3x, 5 üzeri 2x diye yazabilirsiniz. Burada hemen bir noktaya değinmek istiyorum. Arada çarpı veya bölü varsa bunu yapabiliyorsunuz. Artı veya eksi varsa buna kalkışmayacaksınız. Yanlış olur.
sakata gelirsiniz.
Geldik buna. A üzeri x bölü b üzeri x. A bölü b üzeri x olarak yazılır.
Aynı.
Yine üstler aynı ancak bu sefer bölüm konumunda ortak üstte yazabiliyorsunuz. En genel örnekleri 6 üzeri x bölü 3 üzeri x diyelim. Üstleri aynı. Ne yapacağız o zaman?
Tek üst altında yazalım.
6 bölü 3 üzeri x. Yani o da nedir?
O da
2 üzeri x. <clears throat> Özür diliyorum. Buna burada erişebileceğiniz gibi şöyle de düşünebilirdiniz. Bakın az önce öğrendiğimiz özelliğe göre 6 üzeri x'i ben 3 üzeri x çarpı 2 üzeri x olarak yazabilirim. Bunu 3 üzeri x'e böleceğiz dedik.
bölelim.
3 üzeri x'ler gider, 2 üzeri x kalır. Aynı şekilde ifade elde edilebilir. Gelelim buna. Önemli bir soru. Önemli bir özellik.
Kesinlikle.
A üzeri x üzeri y. Eğer üstler parantezle ayrılmışsa bu ikisini çarpabilirsiniz.
Çarpım durumu var.
A üzeri x çarpı y. Neden önemlidir? Bakınız şu şuna eşit değildir. A üzeri parantezi neden yazdık? <laughs> Yazmış olduk artık. X üzeri y. Bu farklı bir şey, bu farklı bir şey. Burada x'in y'inci kuvvetini al diyor.
Itin diyor.
Burada ise x ile y çarpılacak diyor. Y tane a üzeri x olacak. Sayısal örnek. 3 üzeri 4'ün 5 yüksek olur da 2 diyelim biz ona.
Beşinci. Tamam.
Bu nedir? 3 üzeri 8'dir. Ancak bu 3 üzeri 4 üzeri 2 olsaydı bu 3 üzeri 16 olacaktır. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor.
Bu burada kalmış.
Onu hemen açıklayacağım ama şurada bir özelliği daha göstermek istiyorum. Gene bu özelliği öğrendiniz. Parantezle ayrıldığını görünce gene çarpabiliyorsunuz. Bunda da bir sıkıntı yok. Nerede sıkıntı var? Şurada. 8 üzeri 4. Nedir bu?
2 üzeri 12 diyebiliriz.
Ama işte direkt görebilmesi için 8 2'nin 3. kuvvetidir diyeceksiniz. Üzerinde ne var?
4.
4 var. İşte şimdi 3 ile 4'ü çarparsanız 2 üzeri 12. Bu bir. Ya da tersten gitmek zorunda kalabiliyorsunuz. Şöyle yazacağım bu sefer de. 3 üzeri 20. Bunu 81 tabanında yazalım istiyorum. 81 olması için 3 üzeri 4 çarpı 5 diyorum.
4. 5 yazacağız.
Bu da 3 üzeri 4'ün 5. kuvvetidir. O da 81 üzeri 5'tir. Gerekirse böyle açabilirsiniz. Yalnız böyle yazıyoruz ya biz özellikleri. Lütfen yanınızda kağıt kalem bulunsun. Kağıt kalem bulunduğu takdirde sizler de yazarsanız eğer çok daha iyi öğrenirsiniz. Ve gelelim bu özelliğe.
Gelelim, orada yazık kaldı orada.
Peki neden bunu ayrı yazdık diğerlerinden?
Demek ki önemli.
Önemli bir özellik. En çok gözden kaçan özellik diyebiliriz. Bildiğimizi düşünüyoruz ki biliyoruz da ama işlem esasında ne yazık ki öyle düşündüğümüz gibi ne yapmıyor? Olmuyor. Şöyle bir yapalım şu kağıdı bir toparlayalım ilk önce de. Kırmızı kalemi aldım. Demişiz ki sayının üstü negatifse ifadeyi amuda kaldırabilirsiniz. Ters çevirebilirsiniz. Örneğin 3 üzeri eksi 2. Bu 1 bölü 3 üzeri artı 2 olacaktır. Aşağıya indiğinde üzeri neye dönüşüyor? Artıya dönüşecek.
Artıya dönüşüyor.
Ya da 3 bölü 4 üzeri eksi 1. İfadeyi amuda kaldıracaksınız. 4 bölü 3 üzeri artı 1 olacak. Sonuç yine nedir? Eğer buradaki ifade 2 olsaydı 4 bölü 3'ün karesi olacaktı.
Kare.
Ama burada sonucumuz 4 bölü 3. Bu özelliklere ne yapacağız? Sıkı sıkıya riayet edeceğiz. Şimdi bunları örneklerde de göstereceğiz zaten.
Öğrenciler bazen bu eksiği sayının işareti gibi karıştırıyorlar. Hiçbir alakası yok.
Çok güzel bir nokta. Bu ikisini bazen çarpabiliyorlar da dediğiniz şey aklıma şunu getirdi.
Evet.
Bazen şunu düşünüyorsunuz. Eksi 3 üzeri eksi 1 diyor ya soruda. Öğrenciler ne yazık ki eksi 1 ile eksi 1 çarpıyorlar, artı 3 diyorlar. Halbuki olmaması gerekiyor. Olması gereken şey bu eksi 1 işareti belirlemez.
Takla.
Bu takla attırır. Takla attırırsa bu eksi 3 bölü 1'dir ya. Siz bunu eksi 1 bölü 3 üzeri artı 1 olarak söyleyeceksiniz gene.
Evet.
Söylemezseniz kızarız ona göre.
<laughs>